Televizyonda zaman zaman böyle bir görüntü var. E, Cumhurbaşkanı masanın başında oturur, etrafında bütün önemli bakanlar ve başka e, insanlar da olabilir belki. E, büyük bir masa etrafında ve e, tanıdık bir e, manzara. Ama şunu hayal edin, e, birden herkes geldikten sonra e, Cumhurbaşkanı yerinden kalkıp işte sürahi alıp e, e, eline ve e, tek tek e, içecek servisini yapsa bütün e, bakanlarına veya diğer konuklara e, nasıl düşünürdük? Düşünebilir miyiz böyle bir durum? E, bakanlar, toplantı katılanlar hiçbiri bir kere böyle servis de yapmaz ve yapmamalı. Usule göre o olmaz. Onu yapacak hizmetçi görevliler var değil mi? Ee, belki daha e, basit veya daha e, bize yakın olarak kendimiz hiç toplantıya katıldınız mı? Bir toplantı ev sahipliği yaptınız mı? E, veya eminim evde en azından e, misafirler ağırladınız. Belki önemli misafirler. E, şimdi siz ev sahibiyseniz e, toplantıda başta oturup önemli şeyler konuşacaksınız. E, herkes sizi e, dinleyecek ve e, bir ihtiyaç, bir eksiklik olursa e, bunu halledecek birine söylerdiniz, söylersiniz değil mi? Kendimiz kalkıp basit veya basit e, bayağı işi e, yapmayız genellikle, düşünmeyiz. Ama Yuhanna on üçüncü bölümde e, çok farklı, aslında tanıdık bir manzara ama çok farklı bir e, sonuç var. Yuhanna on üçüncü bölümü açarsanız beraber okuyalım istiyorum. Ee, ilk on yedi ayeti okuyacağım. Fısıh bayramından önceydi. İsa bu dünyadan ayrılıp babaya gideceği saatin geldiğini biliyordu. Dünyada kendisine ait olanları hep sevmişti. Sonuna kadar da sevdi. Akşam yemeği sırasında İblis, Simon İskariot'un oğlu Yahuda'nın yüreğine İsa'ya ihanet etme isteğini koymuştu bile. İsa, babanın her şeyi kendisine teslim ettiğini, kendisinin Tanrı'dan çıkıp geldiğini ve Tanrı'ya döneceğini biliyordu. Yemekten kalktı, üstlüğünü bir yana koydu, bir havlu alıp beline doladı. Sonra bir leğene su doldurup öğrencilerin ayaklarını yıkamaya ve beline doladı, doladığı havluyla kurulamaya başladı.
İsa Simon Petrus'a geldi. Simon, Ya Rab, ayaklarımı sen mi yıkayacaksın dedi. İsa ona şu yanıtı verdi. Ne yaptığımı şimdi anlayamazsın ama sonra anlayacaksın. Petrus, benim ayaklarımı asla yıka, yıkamayacaksın dedi. İsa, yıkamazsam yanımda yerin olmaz diye yanıtladı. Simon Petrus, Ya Rab, o halde yalnız ayaklarımı değil, ellerimi ve başımı da yıka dedi. İsa ona dedi ki, yıkanmış olan tamamen temizdir. Ayaklarının yıkanmasından başka şeye ihtiyacı yoktur. Temiz, sizler temizsiniz ama hepiniz değil. İsa kendisine kimin ihanet edeceğini biliyordu. Bu nedenle hepiniz temiz değilsiniz demişti. Onların ayaklarını yıkadıktan sonra giyinip yine sofraya oturdu. Size ne yaptığımı anlıyor musunuz dedi. Siz beni öğretmen ve Rab diye çağırıyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz, öyleyim. Ben Rab ve öğretmen olduğum halde ayaklarınızı yıkadım. Öyleyse sizler de birbir, birbirinizin ayaklarını yıkamalısınız. Size yaptığımın aynısını yapmanız için bir örnek gösterdim. Size doğrusunu söyleyeyim, köle efendisinden, elçi de kendisini gönderenden üstün değildir. Bildiğiniz bu şeyleri yaparsanız ne mutlu size. Evet, Rabbin sözü e, hepimize dokunsun ve bereket getirsin. Şimdi İsa e, Fısıh Bayramı'ndan önce diyor, e, sofraya oturmuş on iki öğrencisiyle yemek yiyorlar ve e, normalde o günlerde sofra bizim düşündüğümüz gibi bir masa, yüksek bir masa değil. E, o, o zaman yüksek masalar yoktu. E, yani biz burada e, bugünlerde oturduğumuzda masada kimsenin ayakları, e, bacakları görünmüyor. Yani her, hepsi masanın altında, sofranın altında ama o zaman çok alçak bir masa belki vardı veya hiç yoktu. Belki direkt yer sofrası vardı. E, herkes de o sofraya yaklaşarak e, hafif muhtemelen uzanarak biraz, belki sol dirseğin üzerine uzanarak, birbirine uzanarak e, sofraya yaklaşırlardı o zaman. Ve ayakları böyle e, dışarıya doğru e, yatarak duruyordu o şekilde. Ve e, aynı zamanda o günlerde biliyoruz ki e, kimsenin ayakkabısı yoktu fazla. E, insanlar e, terni, terlik gibi ya da sandaletle veya kimisi belki yalın ayakla gezi, gezerdi.
E, özellikle o İsrail-Filistin to- topraklarında hava e, çoğu zaman sıcaktır. E, ve insanların e, bu şekilde yani hem rahat hem o günün e, normali o, oydu. Ama bundan dolayı e, ayaklarını düşünebilirsiniz, hayal edebilirsiniz. Tozlu, e, topraklı, zaman zaman belki çamurlu. E, hep toprak yollarda yürürlerdi çoğunlukla. E, çok affedersiniz, hayvan e, pislikleri de olabilirdi. Çünkü insanlar e, eşeğe veya başka hayvanlara biniyor veya kullanıyor yük taşımak için. Dolayısıyla insanlar e, bir eve geldiğinde e, ayakları e, fazlasıyla dışarıdayken kirlenmiştir ve eve geldiğinde e, yıka, yıkaması gerekirdi. Yoksa kokardı. İlk yapması gereken şey e, yıkamak, ayaklarını yıkamak olurdu. Ama burada bu okuduğumuz bölümde, on üçüncü bölümde anlaşılan tam bir ev sahibi yoktu sanırım. E, kimseye de su getirmemişti, kimse yıkanmamıştı. E, ayak, kendi ayaklarını yıkamamıştı, yıkanamamıştı. Ve bu halde yemek yemeye bile aslında başlamışlar. Muhtemelen içlerinden bu rahatsız edici durum e, biliniyor, yani fark ediliyordu. İçlerinden belki bu durumdan şikayetler geçiyordu. Ki o anda hiç son bekleyecekleri şey oluyor. İsa Mesih kalkıyor ve üstlüğünü bir yana koyuyor. Havlu alıp belini doladı. E, herkesin herhalde aklında e, soru işareti oluştu hemen. Ne yapıyor e, öğretmenimiz, ne yapacak şimdi? E, şaşırmışlardır. Ve üçüncü ayette özellikle diyor ki İsa'nın e, bakış açısını anlatıyor bize. Üçüncü ayette bakın, İsa babanın her şeyi kendisine teslim ettiğini, kendisinin Tanrı'dan gelip çıkıp geldiğini ve Tanrı'ya döneceğini biliyordu diyor burada. Yani bu yemekte, bu sofrada daha İsa'dan daha yüksek e, kimse olamazdı pozisyon olarak. Yani İsa'dan daha yüksek pozisyonda kimse bulunamazdı. Çünkü Tanrı'dan çıkıp geldi ve Tanrı'ya dönecek yakında. O odada İsa'nın en yüksek, en önemli, en saygın kişi olduğu belliydi. Kimse de bununla e, tartışmazdı orada zaten. Hatta bütün öğrencileri İsa'nın ayaklarını yıkamaya, e, İsa'nın ayaklarını yıkamaya razı olurdu eminim. E, değerli ve sevecen öğretmenleri için bunu yapmak onur ve sevinç olurdu. Ama sorun şu herhalde, e, şimdi onun ayaklarını yıkadıktan sonra diğerlerinin ayaklarını yıkamak gerekirdi ve kimse o yere e, alçalmak istememişti.
E, başkalarının, e, eşit olanların, yani onlarla eşit olan gördükleri e, adamların ayaklarını yıkamak istemezlerdi. Dolayısıyla böyle kalmış. E, ve e, bu durum İsa'nın kendisi çözüyor. Bu ortada kaldı ama İsa tenezzül etti, alçaldı. Luka e, bu akşam da geçen İsa'nın konuşmasını şöyle aktarır bize. E, İsa onlara ulusların kralı, kralları kendi uluslarına egemen kesilirler. İleri gelenleri de kendilerine iyiliksever ünvanını yakıştırırlar dedi. Ama siz böyle olmayacaksınız. Aranızda en büyük olan en küçük gibi olsun. Yöneten, hizmet eden gibi olsun. Hangisi daha büyük? Sofrada oturan mı, hizmet eden mi? Sofrada oturan değil mi? Oysa ben aranızda hizmet eden biri gibi oldum diyor İsa. Gerçekten bunu e, burada bu akşamki olayda ispat ediyor, ortaya koyuyor. E, sofrada oturan daha büyük tabii. Hizmet edilen daha büyük normalde. Yani dünyanın düzeni bu. Ama İsa bizim aramızda hizmet eden biri olarak geldi. Ve altıncı ayete geldiğinde, geldiğimizde işte İsa e, sırayla yıkıyor, Petrus'a geliyor ve Petrus itiraz ediyor. Aslında eminim hepsi bu durumun tersliğini fark etmiştir. E, ama Petrus susamıyor. Artık o e, konuşuyor. İtiraz edip, e, belki bize de bir gurur gibi görünse bile burada, yani Petrus diyor ben bu kadar yani senin e, yıkamam, yıkamana izin vermeyeceğim gibi, aslında gerçekten bir gurur değil bence. Burada e, Petrus bu düzenin olmayacağı, yani olmaması gerektiğini anlıyor ve inanıyor. E, onun için konuşuyor. Bun, buna izin veremem e, der gibi ve İsa onu ama uyarıyor. İsa önce ne yaptığımı anlayamazsın, sonra anlayacaksın ki öyle oldu. Öğrenciler o anda hiç anlayamadılar. Ama Petrus, e, İsa sekizinci ayette yıkamazsam yanımda yerin olmaz diye e, uyarıyor. Ama İsa'nın e, sözü, bu söz, bu uyarı aslında ayak, e, ayak yıkamasını kastetmiyor asıl şey. İsa'nın onları tümden ruhsal olarak e, temiz kılmak için yaş, yapacağı o en büyük asıl alçak gönüllülük ve çarmıhta ölmeye, boyun eğme ve kurtuluş sağlama işini kastediyor.
Ee, İsa ilk ayette, birinci ayette bu dünyadan ayrılıp babaya gideceği saatin geldiğini biliyordu. Dünyada kendisine ait olanları hep sevmişti, sonuna kadar da sevdi diye başlıyor Yuhanna. Bu sonuna kadar sevdi ifadesi de yani ayak yıka, yıkayarak değil, bu sevgisinin son ifadesi, son derecesi değildi. Sevgisinin son derecesi asıl bundan sonra gelecek, burada başlayan sürecin sonunda olacak, gerçekleşecek e, fe, fedakarlık, kendini feda etmesi, çarmıhta fidye olarak ölmesidir. Ve burada da e, beni ben seni yıkamazsam benim de yerin olmaz demesi, Petrus'a söylemesi, bu anlamda da e, Petrus İsa tarafından aklanma e, aklanması gerekir. İsa'nın onu yıkaması gerekiyor. Sadece ayakları ayakları değil, suyla, e, havluyla değil ama ruhsal olarak. Bunun e, bir sonraki cevabından anlıyoruz zaten. Çünkü e, Petrus onu duyunca İsa'nın her tarafını yıkamasını istedi hemen. İşte başımı o zaman ellerimi de yıka. Ama İsa diyor ki buna ihtiyaç yok. E, burada fiziksel bir banyo yapmaktan söz edilmiyor. İsa iman, İsa'ya iman ederek ruh, ruhsal olarak yıkanmadan, temizlenmeden bahsediyor. Çünkü diyor ki e, siz temizsiniz. on birinci ayette, onuncu ayette. E, siz, sizler temizsiniz ama hepiniz değil. Şimdi İsa orada hepsinin ayaklarını yıkadı. Ama İsa bundan bahsetmiyor. Yani siz temizsiniz derken onların imanı sayesinde İsa'nın e, aklanmasından faydalandıklarını söylüyor. Aklanmasından e, temizlendiklerini söylüyor. Ama hepiniz değil. Çünkü ne, ne biliyordu? Yahudi İskariot birinin e, yüreğinde o iman yoktu. İsa'ya e, kendini vermemişti ve e, biraz sonra ihanet edecekti. Ama burada e, gerçekten ihtiyaçları e, ihtiyaçları İsa'nın aklaması. Bizim ihtiyacımız da bu. Ama sonra iman ettiğimizde, biz iman ettiğimiz için aynı Petrus gibi e, elimiz, başımız, her tarafımızın yıkamam, yıkanması gerekmiyor ruhsal olarak. Yani bir kez e, aklandık. Artık tekrar tekrar aklanmaya ihtiyacımız yok.
E, ama her gün bir ayak yıkama gibi e, günahlarımızı itiraf etmemiz lazım. Her gün bir, yani günlük e, yanlışlarımız Tanrı'ya karşı, başkalarına karşı e, günahımız e, fark edip onları itiraf etmemiz gerekiyor. Bir de bu bir nevi bir ayak yıkama gibi o günkü ayak yıkamalarda. E, şimdi on ikinci ayete geldiğimizde İsa ders kısmına geliyor. Yani bu hizmetten gerçek anlamda da, fiziksel anlamda da e, en alçak ayak yıkama gibi en alçak hizmeti, en basit veya en e, e, kötü diyebileceğimiz hizmetten muaf olamayız. Çünkü bizim Rab ve öğretmenimiz kendini bu denli alçalttı e, ve hizmetkar gönlünü gösterdi. Biz de bunu kardeşlerimiz için yapmalıyız. Ayak yıkama e, pek güncel bir konu değil şimdi artık. Yani yapılabilir, güzel ama e, o günkü gibi herkesin günlük normal ihtiyacı olan, yani en pratik olarak hiz, e, bir hizmet, hizmet edebileceğimiz bir e, yöntem veya da bir konu değil. Ama başka şeyler var e, bugün. Birçok şey var. Bazısı besi, basit belki, bazısı daha ağır ve e, umarım ki belki bu vaazdan sonra e, paylaşma zamanımızda herkes bu konuda bir fikrini bir, e, söyleyebilir. Yani bir örneğini söyleyebilir. Başkalarına yapabileceğimiz e, basit de olsa veya çok ağır ve belki istemediğimiz, doğal olarak istemediğimiz e, hizmetler olabilir. Yani en basit e, bir örnek, bir grupla e, çay içiyorsunuz. Çaylar bitti. Belki e, normalde sadece ev sahibi ya da evin küçüğü kalkıp çay servisini yapmalı. E, herkesin çayını doldurmalı. Ama sen kalk herkese çay servisini yap. Bu bir basit ve e, bir alçak gönüllülük, basit bir hizmet. Birkaç örnek e, bu okudum hizmet konusunda, yani bu tarz e, karşılıksız bir hizmet konusunda. E, bir dar gelirli anne vardı e, ve e, bütün yani çok fazla mesai çalışarak e, kızını e, kızını ve kendisinin geçimini sağlamaya çalışıyordu. E, ama bir bayram günü vardı, bir e, tatil günü ve o gün e, az e, olan ta- bayram izin saatleriyle e, bir huzur evine gidiyor ve e, elinden geldiği için e, biraz kuaförlük, huzur evindeki yaşlı bayanların saçlarını yapıyor sadece o gün için, bayram diye, onlar güzel görünsün, onlar mutlu olsun diye. Onu zamanıyla yaptı. Ama hiçbir karşılık görmeden, yani tabii ki onların teşekkürlerini veya mutluluğunu görmek güzel. Ama e, sadece öylesine yaptı. Alçak gönüllülükle bu e, yaşlı bayanlar, kimisinin şuuru yerinde değil, kimisi e, kim çoğu yatalık, e, ya, yürüyemiyor, şey yapamıyor. Başka bir örneği okuduğum bir e, hikayede Brezilya'da bir kabile arasında hizmet etmeye giden bir doktor, e, Doug ismi ve e, bu adam e, o kabileye basit konularda, yani pratik konularda e, sağlık olarak hizmet etti, ediyor. Ama e, doğal olarak ilk geldiklerinde e, kabile ona beyaz adam de lakabını koymuşlar adama ve bu e, ya onlar için olumlu bir lakap değil. Çünkü onların bildiği, tanıdığı beyaz adamlar e, sömürmeye gelen, e, onları başka kötülük yapan e, insanlardı. Sonra bir süre sonra yardım ettik, ettiğini gördükçe, e, gerçekten e, onlara hizmet ettiğini gördükçe saygın beyaz adam e, lakabını e, değiştirmişler. E, ondan sonra bir süre sonra e, onların bütün e, adetlerini ve kültürünü e, kendine aldığını ve gerçekten kendinde yaşamaya çalıştığını görünce e, Beyaz Yerli diye ismini değiştirdiler. E, ama bir süre sonra e, o yerlilerden, kabilelerden bir e, gencin e, çamurlu ve bir hayvan e, saldırıdan yaralanmış ayağını çamurla yapışmış kanlı ayağını yıkadığını ve e, dikkatlice e, bandajını ya da şeyini yaptığını görünce, e, tedavisini yaptığını görünce dediler ki bu nasıl bir adam, beyaz adam, bu Tanrı'dan gelen adam diye lakabını son kez e, değiştiriyorlar ve artık o şekilde biliniyordu, Tanrı'dan gelen adam olarak. Yani basit hizmet, alçak gönüllülükle e, insanların yüreğini ne kadar değiştirebileceğini e, görmeliyiz.
E, şimdi son olarak biz e, belki yüksek yerde olmayacağız. Yani bir e, Amerikan Başkanı e, Reagan, Ronald Reagan e, suikaste uğramıştı biliyorsunuz belki e, bir zaman, yani suikast girişimine e, uğramıştı. E, silahlı vuruldu ve hastanede kaldı bir süre. Ve o hastanedeyken e, bir gün e, işte odasında su dökülüyormuş. O suyu dökmüş dikkat e, yanlışlıkla ve e, başkan yardımcısı o odaya gire, giriyor. Bakıyor Reagan diz üstünde yerde suları şey yapmaya çalışıyor havluyla. E, dökülen suları temizlemeye çalışıyor ve başkan yardımcısı kızıyor. E, onlar yapar demiş. Sen kalk, niye ne yapıyorsun? Ka- çağır onları. Ta, ki tabii ki çağırsa hemen gelirler, koşar hizmetçiler, e, etrafı temizlerler, toparlarlar. Ama Reagan demiş ki hemşire kızmasınlar çünkü onun hatası değil, ben döktüm demiş. Ve e, kendi ayaküstü, dizüstü pardon, e, yerde suları temizliyor. E, başkasına yaptırmıyor. Yani biz belki ben veya herhangi birimiz hiç başkan olamayız, olmayız. E, belki dernek başkanı, şirket e, müdürü, okul müdürü bile olmayız. Ama e, böyle bir pozisyonda olsak bile o kadar alçak gönüllülük olur mu? Biz de gösterebilir miyiz? Yani önemli yüksek pozisyonlara ulaşmaya, beklemeye, beklememe gerek yok. Çünkü hiç olmayacağım konumdayken nasıl davranacağımı tartışmak, merak etmek de boş aslında. Ee, Tanrı'nın beni koyduğu yerde, özellikle kalabalık ve seyirciden uzak olan özel yaşamımızda hizmet etmek e, konusunda bu ben e, nasıl, benim nasıl gidiyor? İsa dağdaki konuşması verirken herkesi bu örnek olsun diye ayak, ayak yıkama yapmadı. Dağdaki konuşmada belki yüzlerce, binlerce insan vardı etrafında. Onların herkesin önünde bu şeyi yapabilirdi. Bir nevi gösteriş olarak ve bir örnek olsun. Ama bu orada da yapmadı. Nerede yaptı? Sadece odada o en samimi üç sene boyunca sürekli zaman geçirdiği on iki öğrencisiyle bunu yaptı. Dolayısıyla ben aslında ilk önce eşime ve çocuklarıma, ev halkıma ne kadar hizmet edebiliyorum? Herkesin önünde hizmet etmek bazen kolay. Çünkü biz karşılığında e, bir övgü sözü alabiliriz veya insanların e, beğenisini kazanabiliriz. Her, herkes tarafından iyi ve e, çok e, erdemli, olgun görülebiliriz. Ama önemli olan orada değil, ama özelde ne kadar hizmet ediyoruz. Yalnızken, kimse görmezken ne yapıyoruz başkaları için? Ee, nasıl hizmet, kendimizi alçaltıp hizmet ediyoruz? Kilisede de aynı şekilde e, aileden sonra bir sonraki ailemiz ve yakın çevremiz. Hizmetkar şöyle, e, yanındakilerin ve altındakilerin hep altına girer ki onları kaldırabilsin ve bereketleyebilsin ve besleyebilsin. Ee, önder veya e, yönetici üstten sadece kontrol etmekle e, gerçek anlamda başara, başarılı olamaz. Hizmet ederek, altlarına girip herkesi yükselterek başarılı olur. İsa da bize bunu gösterdi. Biz kendimiz e, hiç yüksek veya önemli saymayarak, e, saysak bile e, başkalarının altına girerek e, onlara hizmet etmeyi bilelim. Rab hepimize bu konuda e, güç versin ve yardım etsin. Dua edelim. Rab bize e, gerekli alçak gönüllü ver e, ki Rab başkalarının görmesi için değil, özellikle başkalarının e, takdir etmesi için değil ama e, sadece başkalarına yardım olsun, başkalarına iyilik ve hizmet olsun, başkalarını e, daha yükseltsin ve bereketlesin diye biz e, İsa'nın örneğini e, biz de yaşayabilelim, yapabilelim Rab. E, bize bugünkü hayatımızda, bugünkü e, kültür ve çağımızda nasıl, neye benzeyeceğini e, göster Rab. Çok farklı farklı örnekler olabilir. E, ayak yıkamak dışında Rab, biz neler yapabiliriz, e, nasıl hizmet edebiliriz, bunu bize öğret diye dua ediyorum İsa Mesih'in adıyla. Amin.